Merhaba YouTube, ben Gölh Mögh ve bu bölümde Create modunu kullanarak, aslında Create modunda birkaç tane şey yapacağız ama asıl işlemimiz Create modunu kullanarak ore çoklamayı öğrenmek, ore çoklamaya başlamak daha doğrusu, öğrenmek yanlış bir tabir olur şimdi. Mekanism'e geçmek için daha enerji vesaire olmadığından dolayı doğru düzgün Create moduyla daha ilkel şekilde ore çoklayacağız. Umarım keyifli bir bölüm olur sizin için. İyi seyirler. Evet, yeni bir bölümde bir aradayız tekrardan. Gördüğünüz gibi burayı oak drawer'larla doldurdum. Bu geminin alt katı bu arada. Burada tahtalar vesaire vardı. Onları söktüm. Geçici bir süre depolamak için burayı kullanacağız. Özellikle ingotlar vesaire çok fazla seçenek <laughs> olduğu için ve çok fazla biriktiği için böyle bir sisteme gitmek biraz zorundaydım açıkçası. Çünkü e, chest yetişmiyor bir yerden sonra, sizin de anlayabileceğiniz üzere. Yani ve buralarda özellikle redstone dust'larda mesela altı stack redstone dust, dört stack lapis vesaire varmış. otuz bir tane diamond falan filan bayağı birikmeye başladığı için böyle bir depolama sistemine en azından şimdilik geçtik. Bugün ingotlarımızı daha da arttıracağız bu arada. Bugün bir tık daha o tarafa gideceğiz. Create modunu kullanarak, çünkü henüz adam akıllı bir enerji sistemine geçmedik. Dolayısıyla başka bir sisteme geçmenin pek de bir manası yok. Yetişmeyecek çünkü. Ve böylece Create modunu da biraz daha öğrenmiş oluruz aslında. Burada bugün gerekli olacak bütün şeyler burada bu arada. Ee, Crushing Wheel kullanacağız. Create modundan sağ tıklarsam zaten buradan görebilirsiniz hani neyden ne çıkıyor şeklinde. Mesela ne boyu geç de mesela Ancient Debris, bunu da geç. Cinder Flower nereden gösterebilirim en bariz. Mesela Copper Ore attığınız zaman bir tane Crushed Copper Ore, iki tane Crushed Copper Ore, e, oran yüzde otuz oranla, yüzde on iki oranla da Cobblestone veriyor. Tabi bu halleri bildiğim kadarıyla çok da bir şey yapamıyoruz. E, bunlarla ilgili yapabileceğimiz şey daha e, washing diye bir sistem var Create'te. Bu önceki bölümde kullandığımız Encase'ten. Bu, bu şekilde bunu yıkadığınızda, yıkamayı da zaten adım adım göreceğiz bunların hepsini. Bu şekilde Copper Nugget ve yüz elli şansa beş tane daha ekstra Copper Nugget veriyor. Yani bir ore'dan en az bir nokta bir ore çıkıyor diyebilirim. bir nokta birden biraz daha fazla hatta tam olarak oran istersek. Tabi bunu nereye yapacağız? Bu bir problem. Çünkü iki farklı dönme enerjisi yapmamız lazım. Create modu biliyorsunuz o şekilde çalışıyor. Buradan düşmeden nereye atlarım? Şuraya atlarım sanırım. Bu yüzden de muhtemelen, e, bunun inşasını yani suyun içine yapmak istemiyorum. Uğraşması bayağı eziyet çünkü. Muhtemelen iki tarafa şu şekilde daha yukarıdan başlayabilirim açıkçası. Şuralardan da başlayabilirim. Buralara iki oda açarak yapacağız. Çünkü bunlar farklı iki makine gerektiriyor. Bir tanesi e, sadece bu Crusher'ın, Crushing Wheel'ın olduğu oda olacak. Bir tarafta da bu Crushing Wheel'ı craftlamak için yirmi birli bir Mechanical Crafter sistemi yapmamız lazım. Create'in crafting'i yirmi bir parçadan <laughs> oluşuyor bu. E, dolayısıyla bir tarafta da bunun odası olacak. İki farklı tarafta. Bu odaları bir açalım. Gerekli malzemeleri craftlayalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada crafting'de göstermeyi atladığım bir parça vardı. Onu da atlamayalım. Şimdi diğerlerinde böyle muhabbet yoktu ama bu Mechanical Crafter'larda ki biz bu craft'ı yedi kere yapacağız. Burada Electron Tube diye bir şey var. Burada da Polished Rose Quartz diye bir şey var. Bunu yapmak için Sandpaper kullanacağız. Bu bayağı basit. Burada ekstra bir şey yok. Diamond'ı bile varmış hatta. Şu an yeni öğreniyorum. Ee, Rose Quartz elde etmek için Nether Quartz'a ihtiyacımız ve Redstone'a ihtiyacımız var. Bunlar Overworld'da bulunuyor ama bu normalde Nether'da bulunuyor. Fakat bunu da e, şu an harita bu kadar karanlık olmasın. Bir gündüz yapalım. Bunu da haritadaki şu özellikle böyle kırık Nether kapılarında bazen bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda kimi zaman da bu Astral Sorcery'nin şu tapınakların içinde de var. Aklınızda bulunsun. Hani direkt Nether'a gitmek istemiyorsanız. Ben bir miktar biriktirdim. Bir miktar da Lucky Block'tan çıktı. Ben de Lucky Block'ta kurulu olduğu için ama dediğim gibi kırık Nether kapılarından da çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz quartzları. Tek tek aramak istemiyorsanız veya dediğim gibi Astral Sorcery tapınak altlarındaki chestlerde oluyor. Evet, e, kağıda ihtiyacım olduğu için kağıdı nereden bulabilirim diye bakarken şöyle bir şey denk geldim. <laughs> Banana, Banana Frond diye bir şey var. Bunları kullanarak kağıt yapabiliyormuşuz. Bunlar da bu şekilde muz ağaçlarında bulunuyor. bulunuyor. Tabii bunları nasıl ekip tekrar ağaca çeviriyoruz pek bir fikrim yok açıkçası ama onu da bir öğrensek iyi olur. Çünkü sapling düşürmüyor. Bilmiyorum belki. Zaten bunları da normalde axe değil hoe kullanarak kırıyormuşuz nedense. Muz ağaçlarını. Alabildiğimizi alalım. Kalanıyla da devam ederiz, ondan sonra gidelim. Crafting'i kamera içinde yapmaya karar verdim. Çünkü açıkçası çok da kamera dışı yapılacak bir şey zaten yokmuş baktığımda. Ee, şunları bir depolayalım sadece. Buradan mine'ımıza teleport olarak geldik buraya. Ee, bu engineer şeyi crafting table daha önce göstermiştim. Bunun üst tarafını biz workbench yapmıştık. Bunun muhabbeti şey. Kendi içinde deposu var. Dolayısıyla bence craftlamanızda fayda var. Aklınızda bulunsun. Ee, şimdilik bunları da böyle koyabiliriz. Sıradan gidelim. Şimdi iki tane crushing table lazım. Buraya gelmeden önce bize yirmi bir tane mechanical crafter lazım. Onun için de electron tube, redstone torch, iron nugget, polished rose quartz. Şu, şunları da şuraya atalım. Quartz almamışım tabi. Onun dışında sandpaper yapmak için de sand ve paper. Dolayısıyla bu banana yapraklarını, muz yapraklarını koyuyoruz. Şu şekilde kağıda dönüştürüyoruz. Evimize gelelim. Buradan bir miktar quartz alalım. Yanlış yerden indiğim için hasar aldık. Nerede? Onlar değil. Evet, buradan bir miktar quartz'ımızı aldık. elli beş tane varmış elimde. Umarım yeter. Ama zaten kaç tane craftlamamız lazım teknik olarak? yedi tane craftlamamız lazım. yedi tane polished rose quartz yetiyor aslında düşündüğümüzde. Şimdi sand almadık. Sand'i de şuradan gidip alsak.
Ee, bu sandpaper'ın bir durability'si var. O yüzden birkaç tane sand toplayacağım. Öyle gideceğim. Aklınızda bulunsun. Yani kullandıkça tükeniyor durability'si. Ee, şu şurada dursun. Kalan envanterimde kalabilir. Yer açılmış zaten biraz. Paper. Sand. Şimdilik bir tane yapsak da olur aslında. Şunlar şöyle bir kenarda dursun. Hatta bunları da yukarıdaki chestlerden birine atalım. Ee, bu arada bunları da unbreakable yapabiliyorsunuz. Daha önce bir bahsettiğim bir muhabbet vardı. U'ya basarsam Smithing Table'da Eternal Stella kullanarak bunu da X-Petrified Ore ve Stellarite. Ben de sanırım iki item'ı yapacak kadar bu kombinasyon var ama daha harcamak istemiyorum. Ee, çünkü modpack'in içinde başka ne item'lar var bilmiyorum. Şimdiden harcamayalım. Ee, kalanın muhabbeti bayağı basit. Quartz buraya. Redstone dust'lar şu şekilde. yedi tane gerekiyordu sen. Şu an ne oluyor burada? <laughs> Evet, tamam, visual bug'mış. Ee, <laughs> ufak bir hata verdim beynim. Bu şekilde offhand'imizi aldık. Elimize rose quartz'ı aldık. Sağ tıkladığımızda zaten sol altta da görebileceğiniz gibi bunları smooth quartz muhabbetine çevirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Totalde yedi tane lazım. Ve yedinci. Tamamdır. yedi tanesini hallettik. Bu sandpaper'ı geri getirip yukarı koyabiliriz. Zaten durability'si bayağı azaldı. Muhtemelen ee, bunu şey yaparım. Çöpe sallarım diye düşünüyorum. Geldik tekrardan aşağı. yirmi bir tane bundan lazım. Bize bir miktar da brass casing lazım. Bu da dörder tane craftlanıyormuş. O zaman totalde altı tane, on iki tane brass sheet'e ihtiyacımız var. Bende altı tane var. Brass da daha önce bahsettiğim brass ingot'tan yapacağız. Alloy kiln kullanarak ee, daha sonra onları Engineer's Hammer'la büyük bir şey yapacağız. üç, üç çinko, üç copper, üç zinc, üç copper yetiyor. altı tane çıkarmak için ve kömür. Geldik tekrar buraya. İndik aşağı. Şöyle biraz yemek yiyelim. Çinko çinko yazıyor mu? bir, iki, üç. üç tane de copper. Alloy kiln'imiz burada zaten. Ortadaki alloy kiln. İçinde kömür de var. Şunları burada bir pişirelim bakalım iki dakika. Tamamdır. Bu brass ingotlarımız da oldu. Onun dışında recipe zaten şu. Brass ingot'u koyuyorsunuz. Ee, Engineer's Hammer. Evet, ufak bir visual bug var. Yani dupe'lanıyormuş gibi gözüküyor ama aslında burada mesela ingot yok. Sanırım Engineer's Crafting Table. Immersive Engineering hala aşırı bug'lı bu arada. Yani modpack'e özel bir şey değil. Genel bir problem var. Şu şekilde yirmi dört tane brass casing yaptık. yirmi dört tane ihtiyacım yoktu bu arada. Bokunu çıkardım yanlışlıkla. Bunlar dörde üçlük bir oran vardı. yirmi dört taneye gerek yoktu. Neyse, çok da sıkıntı da değil. Ee, yedi tane de crafting table gerekiyor sanırım. yedi binlere çıktı, bu problemin acilen çözülmesi lazım. Umarım haberleri vardır. Tek temennim o yönde. Daha sonra Mechanical Crafter. E, Electron Tube içinde şöyle dokuz tane Iron Nugget alalım.
Ee, bir miktarda torch lazım. Onun için de stick lazımmış. Şöyle biraz aldık. Tamam. Redstone torch. Zaten totalde beş, altı, yedi tane lazım aynen. Bu şekilde dağıtalım bunları. Böyle gelsin. yedi. Yok, illa teker teker alacağız. İlla şu bug'la uğraşacağız. Muhtemelen... Oo. <laughs> Aman. Muhtemelen haberleri vardır bu arada. Ee, ama ben burayla daha fazla uğraşmak istemediğimi fark ettim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bir tane crafting table yapalım. Bu bug e, durduk yere serverımızı crash vermesin. Çünkü pek güvenemiyorum da açıkçası moda. Evet. Heh, tamam, güzeldi. yirmi bir tane kalanı neredeydi bunların? Ne gerek, ne eksikmiş burada? Cogwheel eksik. Onlar da buton ve şey yaparak bu arada. Buton ve shaft yaparak yapıyorsunuz. Ee, dolayısıyla buradan altmış dört tane de buton yapalım. Nasıl olsa başka yerde de cogwheel muhtemelen lazım olur. Ve kalanı da andesit sanırım. Andesit envanterimde mi? Envanterimde, evet. Her seferinde iki tane lazım. Ben altı tane yaptım. Totalde beş kere daha craftlayacağız. O zaman bize on tane cogwheel lazım. Yani bu recipe'yi iki kere yapsak yetiyor. Bir tane de yedek lazım olacak zaten makinalarımızdan biri için. Şöyle koyduk. Evet, yirmi bir taneyi yaptık. Bunu şu şekilde dizmemiz gerekiyor. Sanırım bir, iki, üç. Neredeydi bunun şeyi? Bizim crushing wheel yapacağız. Aynen üçmüş. üç. beş yüksekliğinde üçe üç dışarısı. beşe beş ama köşeleri yok yani. Bu şekilde diziyoruz. Buradan vereceğiz enerjiyi. Şimdi bunların hepsinde aynı tarafa bakması lazım tabii. Öyle bir muhabbet var. Ee, o yüzden de bu wrench'i de şimdi mantığını da anlatacağım zaten. Mantığı da göreceğiz bir yandan. Anlatmalık bir şey yok daha doğrusu. İzleme üzerine. Şuradan bir tane stick alalım. Muhabbeti bayağı basit aslında. Şimdi burada oklar var. Oklar buradan çıkan kaydan nereye gideceğini gösteriyor. Aşağı. Şuradan çıkmasını, tam ortadan çıkmasını istiyoruz. Dolayısıyla buradaki bütün çıkışları, ee, bu da aşağı, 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 sağ mesela. Aşağı baksın, aşağı baksın, aşağı baksın, aşağı baksın, sağ. Bu şekilde bunların hepsini şu çıkışa olacak şekilde yönlendirmemiz gerekiyor wrench'le. Evet, en basit tabirle şu şekilde yapabilirsiniz işte. Hepsi aşağı bakıyor ortaların. Buralardan, köşelerden item gelecek. En alttakinden de dışarı çıkacağı için onda bir boşluk bir tarafa doğru şu şekilde onun okunda yönlendiriyorsunuz. Zaten sağ tıklayarak yapabiliyorsunuz bunu. Dört tarafta dönüp duruyor. Şimdi bunun arkasında da yapmamız gereken bir şey var. O da e, normal encased fan kullanabiliriz ama encased fan bu kadar büyük craftlarda işe yaramıyor. Dolayısıyla bizim ne yapacağız? Bunun arkasına üç tane water wheel koyacağız. Öncelikle tabii burayı açmamız gerekiyor. Evet, burada yeri açtık. Tam şu orta hizasından kasnak kısmı geleceği için bir tile aşağı aldım. Çünkü buraya da cogwheel olacak. E, hatta onu şu şekilde yerleştirip gösterebilirim sanırım. Ha, böyle olmuyormuş. Nasıl yapsak olur onu? Mesela arkasına diorit koyduk. Şu şekilde koyduğumuzda mantığı bu. E, dolayısıyla buradan kasnak gelecek. Buradan water wheel'a bağlanacak. Water wheel'da bu hizada üçlü çekeceğiz. Hatta onları da craftlayalım. Water wheel. Şimdi iki tane bundan lazım bana. Şu şekilde alalım envanterimize bunları geri. Ee, Water wheel'da içinde de ekstra slab lazımmış. Başka bir şey lazım değilmiş zaten. Totalde şöyle sekiz sekiz on altı tane slab lazım. on altı değil. Ee, yirmi dört tane lazım. Evet. Bunları da böyle aldık. Water wheel üç tane craftladık. Bunların mantığı bayağı basit. Tam orta hizaya gelecek şekilde. Peki denk geldi mi? Evet, denk geldi. Böyle bir güzellik oldu. Ee, şu üst tarafı da aslında temizleyebiliriz. Zaten bunu kapatacağımız için, burası gözükmeyeceği için sıkıntı yok. Şimdi gidip şurayı da toplayalım. Sıkışıyor mu bilmiyorum ama riske atmayacağım. Iron'a şimdiki ihtiyacım olmadığı için çöpe atıyorum. Daha sonra yapacağımız şey basit. Şu hizada herhangi bir bloğu alın. Ee, dönmesine engel olacak mı bilmiyorum ama göreceğiz birazdan. En arkaya koymamıza gerek yok çünkü en arkada şey yok. Andesit koyalım şuraya. Burayı bir kıralım. Dönmesine engel ol- olmayacaksa hiç bu blokları kırmayın bile. Evet, dönmeye başladı. Ee, bir tek şurayı kapatmamız lazım. Dışarı su akmaması için. Çünkü suyun içeride kalmasını istiyoruz. İçeride kalmazsa çevirmez. Ee, şu arayı kapatmayın tabi. Bu arayı niye kapatmayacağız? Birazdan zaten oraya shaft koyacağımız için kapatmamız gerekiyor. Bu dönmeye başladıktan sonra dönüş enerjisi üretmeye başlıyor teknik olarak. Shaft'ı da aldık. Şu şekilde getirdik. Yerleştirdik. Overstress. Hmm. This construction is overstress. Sources slow down. Comes with high stress bilmem ne. Ortadaki yere ben e, infinite su kaynağı olur diye düşündüm iki tane koyunca ama sanırım ortadaki yere gitmemiş su. Dolayısıyla o e, orası çalışmadığı için de bir overstress muhabbeti oldu. Overstress olduğunda dönmeyi bırakıyor bu şekilde. Haliyle sisteminizde çalışmayacaktır. Koyalım bakalım suyu. Evet, tekrar çalışmaya başladı. Overstress muhabbeti de geçti. Şu anda crafting muhabbeti çalışıyor. Ee, iyice çalıştığında nereden anlayacağız? Onu da birazdan şu iki tane crushing wheel'ı koyduğumuzda anlayacağız. Bunun için ama biraz daha andesite alloy yapmam lazım. Çünkü aa, iki tane craftlıyormuş. Kaç tane var burada? beş, beş, on, on üç, on altı. Bende kaç tane var? on dokuz tane. Tamam, güzel. Bunları bu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bende yeterince varmış şu anda andesite alloy. Bu şekilde yerleştirdik. Çok güzel. Ee, daha sonra ortalara sanırım plank'ti. En ortaya da pişirilmiş stone lazım bu sefer. O yüzden bir tane stone pişireceğiz. Ee, bir, iki, üç, dört. Bir de gidip bir tane cobblestone pişirelim.
Evet, sanırım setup'ımız tamamen hazır. bir, iki, üç, dört köşelere ve koyduk. Çalışmaya başladı. Normal şartlarda bakalım. Recipe'yi doğru yapmış mıyız? Evet, aşağı inecek hepsi. En son şu noktada birleşmesi gerekiyor bütün recipe'nin. Bu yirmi birlik recipe'nin iniyor. Bunu bu arada farklı, illa bu şekilde yapmak zorunda değilim. Mesela bunlar yana aktarıp en son ortadan birleşip de aşağıda inebilir. Ben bu şekilde çift kanat yaptım. Simetrik oldu biraz açıkçası benimki ama dediğim gibi yani en hepsi doğru yere geldikten ve hepsi aşağıda bir yerden çıkabildikten sonra nereye koyduğunuzun pek de bir önemi yok. Yeter ki çıkabilsin sistemden. Bakalım. Ve evet, crafting'imiz başarılıymış. Şimdi yapmamız gereken birkaç tane daha muhabbet var. Onlardan da bahsedeyim. Ee, birincisi bize gearbox lazım. Bir miktar. Bunlar e, zaten vertical gearbox'la gearbox'ı tekrar crafting table'a ve tersi çevir, tersine de çevirebiliyorsunuz. Olacağı için bunlardan bir kaç tane lazım? bir, iki, üç, üç tane en az lazım. iki tane encased fan ve iki tane de yine campfire'a ihtiyacımız olacak. Aklınızda bulunsun. Bunlardan da craftlayıp daha sonra buradaki ikinci setup'ımıza geçeceğiz. Onları da hemen yapıp devam edelim. Evet, hemen hemen her şeyimiz hazır gibi. Bakalım yeterli olacak mı? Geldik buraya. Şimdi iki tane tekerleğimiz var elimizde hali hazırda. İki tane crushing wheel'ımız var. Bunlar da bu arada çok ufak şeyler değil. Şu şekilde göstermek gerekirse. Bunların bu şekilde hizalanması gerekiyor. Ee, bunlara tabii bir yerden de enerji gelmesi gerekecek. Zaten birazdan orayı yapacağız aslında. Bu encased fan'lerle falanlarla filanlarla gearbox'larımız da hazır. Hemen hemen her eksik hiçbir şeyimiz yok sanırım. Aynen beş gearbox falan filan. Ee, bunlardan bir tanesi dikey, bir tanesi yatay olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Yok, iki tane dikey şart en az. Ee, muhabbet şöyle. En başta açtık arkalarını. Fazladan da bu arada campfire yaptım. Ben bunları hep çünkü yanlış diziyorum. Bu sefer umarım doğru yapabilirim <laughs> kendilerini. Birazdan anlayacağız. Şu cobblestone'u şöyle bir atalım. Arkası kesinlikle açık olacak. O bir banko. Bunları acaba biraz daha aşağı alsak daha güzel durabilir mi? Bence daha güzel durur, evet. Nasıl yerleştirsek? Mesela birini buraya yerleştirirsek. Hmm, tam bu hiza olmuyor. O zaman şöyle kıralım. Şöyle şunları yerleştirelim geçici olarak. Şu şekilde sanırım daha güzel duracak. Daha sonra bu arkasını düzenleriz. Şöyle kırdık. Ee, campfire tıpkı yukarıdaki gibi bizim e, enerji dönme enerjisi üretmemizi sağlayacak. O yüzden şu şekilde açalım. Şurayı iyice genişletelim şu şekilde.
Envanterimizde boş yer hiç mi yok? Neyse, şimdilik nuggetlarla işimiz yok. Şu ortalığı temiz tutmaya çalışıyorum mümkün mertebe. Ee, üst tarafları açık, tamam. Çünkü üst taraflarında kullanacağımız şeyler olacak. En alta campfire. Üstüne encased fan, encased fan'den yukarı. O zaman bir tile daha aşağı gitmemiz gerekiyor. Bir tanesinde. Ee, onu sol taraftakinde aşağı gidelim gerçi. Şurayı açalım. Campfire, campfire. Daha sonra bunların üstüne bakalım tek seferde yapabilecek miyiz? Ee, vertical gearbox değil. Önce encased fan. Tamam. Bunlara lever takacağım. Lever ta- takmam. Hatta iki tane craftlayalım hemen. Bunun için biraz cobblestone gerekiyor bana. Burada var mı? Varmış. İki tane cobblestone. Totalde iki tane lever lazım zaten. Ee, stick var mı? O da burada var. Buradan neyi içeri atsak? Sen şöyle içeri gir bakayım. İki tane şöyle lever yapalım. Kırdık. Dönmeye başladı mı? Tamam. Burası şu an çalışıyor. Ee, onda muhabbetini nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Geldik, vertical gearbox umarım çalışır. Evet. Bir tanesi dönmeye başladı bile. Bu şekilde içeri dönüyor. Şimdi öbürünün de içeri dönmesini istiyorsak üstüne bu sefer iki tane vertical gearbox koymamız lazım. O yüzden bunu zaten bir tile aşağı koyduk. Ee, onu da bu şekilde yerleştirdikten sonra hadi sen de lever'ın burada olsun. Sen de çalış bakayım. Daha sonra buraya arkadan bir kapı koyarız. O şekilde geçeriz. Hani durdurmak istersek ileride diye. Bu da dönmeye başladı. Vertical gearbox ilki dışarı dönüyor. İkincisi içeri dönecek. Ve şu anda ikisi de içeri tarafa doğru dönüyor, değil mi? Tamam. Çünkü crashlayacak olan kısım aslında burası. Dolayısıyla ikisinin de içeri doğru dönmesi gerekiyor. Daha sonra şurayı bir açalım. Çünkü burada da yapmamız gereken bir iş var. Tamam. Burası da okey. Ee, şimdi bir de bunun arkasına bir şey lazım. O yüzden campfire aslında bir tane fazladan yapmam iyi olmuş. Çünkü buradan da bir şeyin bir tane daha encased fan koyacağız buraya. Onun da içeri doğru üflemesi gerekiyor. Ee, hatta şu an onu fark ettim, bana bir tane daha encased fan lazım. Çünkü yo, aslında bakayım. Bir encased fan, bir gearbox, bir campfire daha lazım. Çünkü o encased fan'i bu sefer dışarı hava üflemesini istiyoruz. Öyle bir muhabbet var. Ve bunların bir tanesinin yeteceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Bakalım işe yarayacak mı? Ee, buradan geçirmiyor tabii bizi. Şöyle gravel'ı içeri atalım bakalım. Şimdi campfire üstüne encased fan'i koyduk. O üstte vertical e, gearbox'a çevirmeye başlayacak. Vertical gearbox'a şeye etki edecek. Tamam, sanırım setup'ımız doğru olacak. Ee, bir tane daha encased fan'e ihtiyacım var sadece. Onu da craftlarız ama çok büyük sıkıntı değil. Evet, redstone sinyali sanırım burada direkt buradakiler açık olduğu için buna verdi sinyali. Dolayısıyla şu an çalışıyor. Vertical gearbox.
Ee, ama bunun şu tarafa bakması lazım. Tabii öyle bir problem var. Dolayısıyla bunu yerleştirdiğimiz yerin bir önemi var. Tamam. Şimdi diğer tarafa bakıyor. Şuradan kendimize bir delik açalım dışarı çıkmak için. Dönüyorsun değil mi? Tamam. Dönmeye başlamış. Gidip kendimize bir tane daha encased fan craftlayalım. Bu da yıkama işlemi için bu arada. Şimdiye kadar yaptığımız her şey crush işlemi içindi. Buradan sonra yapacaklarımız yıkama işlemi için. Asıl çoklama kısmı burası. Ore'ları çoklama kısmı burası. Ee, bir tane daha propeller. Encased fan. Tamam. Ee, bunu sanırım araya yerleştirebiliyor muyum? Shift'e basarak yerleştirirseniz tabii böyle bir ufak bir problem oluyor. Ee, nerede fan? Heh, fan burada. Şunu bir yerleştirelim. Burası tamam. Şimdi bunu aradan dikkatli bir şekilde e, yerleştirelim. Tamam. Şu an üflemeye başladı. Üflediği yönü bu arada zaten ben çıkamamamdan da anlarsınız. E, sürekli beni ittirdiği için şöyle köşeden <laughs> çıkmam gerekiyor. Üflediği yönü rüzgarların, partiküllerin gittiği yere göre anlayabilirsiniz açıkçası. Hani ekstra bir e, çaba sarf etmemize gerek yok. Şimdi ufak bir sorun olacak. Bakalım o sorunu çözebilecek miyiz? Normalde benim bunu bir tile daha geriye yapmam gerekiyordu. Şu an fark ettim. Oraya su bloğu koyabiliyorsak eğer problem ortadan kalkar. Koyamıyorsak onu bir tile geriye almamız gerekecek ama. Deneyelim. Tam o crusher'ın alt tarafında bir yere su koymamız gerekiyor. Çünkü bahsettiğim yıkama işlemi, asıl çoklama işlemini yapabilmemiz için geldik. Tamam, buraya su koyabiliyormuşuz. Güzel. Ee, tek yapmamız gereken oraları bir trapdoor'la vesaire kapatmak veya pressure plate de muhtemelen. Stone pressure plate diye bir şey var mı? Varmış. Cobblestone pressure plate yok tabi. O yüzden gidip biraz cobblestone eritmemiz gerekiyor sanırım. üç tane kadar yapsak yeter gibi zaten. Evet, pressure plate'lerimizi aldık. Geldik, bakalım işe yarayacak mı? Tamam. Burayı kesti. Buradaki suyu da kesti. Evet. Şu anda da yıkama olarak su çıkıyor. Bu arada hiç şeye bakmadık mesela. Ee, pişirme olarak ne işe yarıyor acaba? Mesela ne bileyim iron ore yazsak. Ona hiç dikkat etmedim. Bulk blasting yaptığımız zaman, lava ile kullandığımız zaman sadece iron ingot'a çeviriyormuş. Ee, peki bunu pişirdiğimiz zaman ne oluyor? E bunu da direkt iron ingot'a çeviriyor. O zaman asıl mantıklı olan her zaman yıkamak yani. Bu sadece bir çeşit furnace gibi çalışıyor düşündüğümüzde. Normal olarak eritiyor. Hadi deneyelim bakalım ya. Gerçekten. Tabii bunun için öncelikle biraz ore'a ihtiyacımız var. Onu da nereden bulsak nereden bulsak. Şu arkada iron ore varmış aslında. Oraya gidip bir tane, birkaç tane sökebiliriz. Bakın iki tane iron ore. Bunları şu şekilde bu arada. Hop, böyle değil. Ee, chute'umuz var mı? Chute varmış. Hopper'la da yapabiliyoruz diye biliyorum ama muhtemelen... Hmm.
Bu neden acaba şu an çalışmayı bıraktı? Ee, koyduğumuz pressure plate'lerden bir tanesi bu çalışmayı bırakma olayını tetiklemiş olabilir. O problemi bir çözmemiz lazım. Bu arada bunun lever'ı nerede? Hmm, senin lever'ını yanlışlıkla üstüne biz bir şey mi inşa ettik? Aynen. Çalış bakayım. Tamam, çalıştı. Ee, direkt chute bu işi yapıyor mu bilmiyorum. Normalde chute'un içine itemları yukarıdan bırakmamız gerekiyor sanırım farklı bir şeyle. Bakalım. Evet, şu an crushing işlemi başladı. Ee, hopper koyarsanız direkt elle koyabilirsiniz. Daha kolay olur işiniz, aklınızda bulunsun. Bakalım, bekliyoruz. Birazdan anlayacağız. Ortaya bir tane iron şey düşünce. Henüz düşmedi. Tahminimden yavaş çalışıyormuş bu crushing bilmem neler. Ama en azından izlemesi keyifli. <laughs> E hadi artık. Bu kadar yavaş mı çalışıyor normalde? Bekleyelim. Evet, çıktı bile. Bir tık yavaşmış. Yani yirmi saniye falan sürüyor tanesi başı ama early game için yine de harika bence. Daha sonra bunlar burada yıkanacak. Iron Nugget'a dönüşecek ki dönüştüler bile gördüğüm kadarıyla. Bir de Cobblestone da çıkmış tabii bize hediye olarak. Ee, iki tane Iron Ingot'tan yirmi altı tane Iron, Iron Ore'dan pardon yirmi altı tane Iron Nugget çıktı. Bu da neredeyse üç Iron Ingot demek. Müthiş bir oran değil. Gel gelelim kötü de değil. Ee, Iron için hadi neyse gole, şey filan, Goblin filan bulabiliyoruz mağaraların içinde Iron'ı çoklamak için ama e, Copper için, ne bileyim Osmium için bu, çünkü bu sistem bildiğim kadarıyla bütün e, şeyleri yapıyor. Mesela Diamond'ı filan muhtemelen yapmıyordur bir tek sanıyorum. E, Diamond'ı bile koyduğunuzda Diamond Grit'e çevirebiliyormuşuz. Diamond tozuna. Diamond Ore mesela peki iş yapıyor mu Crushing'den? O da oluyor. İki tane Diamond Grit çıkabiliyormuş mesela. Veya bir ore'dan iki tane Diamond çıkıyor. O yüzden Silk Touch bulmanın da aslında vakti gelmiş gibi duruyor. Ama dediğim gibi en ilkel şekilde ore e, çoklayabileceğimiz setup bu. Ki bence her ne kadar ilkel olsa da birincisi e, tasarım olarak tabii buraları biraz daha kapladıktan vesaire bir şeylerle en azından mesela buradaki gibi çok basic bir şey de olsa kapladıktan sonra daha da güzel duracak. İkincisi de enerji vesaire early game'de uğraşmak istemiyorsak bence güzel bir sistem diyebilirim. Özellikle buradaki Create Crafting sistemiyle beraber arka tarafı da kapattık mı biraz daha güzel duracaktır. Şimdi arkalarında oradan buradan su çıkıyor. Buralar cobblestone <laughs> falan pek hoş durmuyor ama ee, dediğim gibi daha işlevli, daha görsel şölen olarak da bir hale getirebiliriz. Üste chest ve buraya da mesela, o da bir mantık aslında, onu düşünmedim mesela.
Şimdi buradan gelirken buraya da bir de hopper koyar, buraya da bir chest koyarsanız buradan akan bütün artık nugget'a dönüşmüş itemları da kolay bir şekilde bir chest'in içine aktarabilirsiniz. Başında beklemek istemiyorsanız. Şu an o da mantıklı geldi. Çünkü eğer başında beklemezseniz ve yerden itemları toplamazsanız kayboluyor bir süre sonra. Dolayısıyla öyle bir sistemde yapabilirsiniz. Hani, e, tam şu cobblestone'un bulunduğu yere bir hopper, arkasında da bir chest, tertemiz işimize bakabiliriz düşündüğümüzde. Evet, bu bölümlük de bu kadar. Yeni bir yorum görmediğim için şu an tabelaya asacak herhangi bir <laughs> nickim yok. YouTube nicki. E, dolayısıyla bir sonraki videolarda yorumlarınızı görmekten açıkçası mutluluk duyarım. Şimdi yalan olmasın. Bir de ben videolarda fazla kibar konuşuyorum galiba. O detayı da söylerseniz hani, e, gerçek Mehmet'i de ortaya <laughs> dökebilirim ama bilmiyorum, bazen videoları izlediğimde diyorum normalde sen bu kadar kibar bir insan değilsin amına kodumun diyorum yani. Her neyse. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.